Herkese merhabalar, ben Ozi. Bugün sizlerin karşısında bir manga alışverişinden, bir manga kutu açılımından yine karşınızdayım. İkinci defa çekiyorum. Şu an gece Perşembe saat bir suları. İşten eve geldim ve kargom gelmiş. Şöyle D N R'dan yaptım alışverişimi. Bu aralar manga alışveriş yaparken zorlanıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani bir şeyi bir yerde bulamıyorum. Başka şeyi orada bulamıyorum. Böyle her bir şey farklı bir yerde. Ondan sonra şey desen, kargo fiyatları desen zaten hayvan gibi artmış ya. İnanılmaz kargo fiyatları var ya. Anlam veremiyorum bu kargo fiyatlarına. Onun dışında şöyle bir gündem ne yaptım en son? Bir One Piece videosu yaptım. Biliyorsunuz One Piece bin yüz, onun spoilerını çektim. Ondan sonra bin yüz on da yarın muhtemelen çıkar. Onun da videosunu çekeriz. Onun dışında <sighs> Jujutsu Kaisen. Ya bilmiyorum okuyor musunuz? Güncel takip edenler var mı Jujutsu Kaisen'i ama Jujutsu Kaisen inanılmaz iyi gidiyor arkadaşlar. Özellikle son chapter okuduysanız ya Maki. Maki inanılmaz bir karakter ya. Gerçekten inanılmaz hoşuma gidiyor Maki. Bir ara fırsat olursa Jujutsu Kaisen videosu da yapalım. Ama bugün konumuz ne? Mangalar. Çok heyecanlıyım ya. Ne aldıydım? Çok hatırlamıyorum ne aldığımı da. Şöyle bir açalım. Biraz sizin önünüzü kapatacağım ama şöyle yapalım. Şöyle herhalde daha iyi olur. Bu arada D N R'dan hiç alışveriş yapmamış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir D N R kutusu da göstermiş olayım size. D N R şu şekilde kutuyu gönderiyor. Gayet düzgün gözüküyor. Şimdi mangaları açtıkça <laughs> daha da belli olur neyin ne oldu. Şöyle bir şey yapmışlar ama bu ne? Böyle bir şey koymuşlar buna mangalar zarar görmesin diye. Teşekkür ediyoruz. Şöyle bir kenara koyalım bunu. E, şunları da bir kenara koyalım. Çünkü ilk gözüme çarpan seri yakın zamanda izleyip bitirdiğim serilerden bir tanesi. Başkalım başka neler var? Hı hı. Tamam, şu ikisiyle başlayalım. Yakın zamanda ne izledim ben? Yakın zamanda ben Beastars izledim. Ve hemen koştum gittim mangalarını aldım. Çünkü ilk sezonda, ikinci sezonda inanılmaz hoşuma gitti Beastars'ın. Ben izlememişim daha önce. Netflix'in yaptığı bir işti. Netflix'in yaptığı bir şey olduğu için izlemesi rahat oldu benim için. Netflix'ini açtım izledim. Kapak fotoğrafında Legoshi var. Arkada da Legoshi ve köpekgiller var. İnanılmaz hoşuma gitti Beastars benim ya. Özellikle ilk sezonu izledim ya. O etoburlar ve otoburlarla ilgili olan kısımlar inanılmaz güzel olmuş. Mangası da bir bakalım dedik. Kim basmış mangaları? Kayıp Kıta basıyor. Şöyle ben bir kapağını göstereyim size hızlıca. Şöyle bir şömizi var. Bakalım şömizini aynen. Ve kapakta da şöyle küçük bir hikaye var. Yalandan draması diye. Şöyle şömizsiz halinde göstereyim size Beastars'ın. Bu birinci cildi. Hemen ikinci cildine göstereceğim. Çünkü ikisini birlikte aldım. Ve baktım Türkiye'de de basılmaya yeni başlanmış Beastars. Hemen dedim alalım. Aynı zamanda Kayıp Kıta basıyorsa hemen içine bakıyoruz. Kart içinde mi diye. Bir Legoshi kartı. Ben bunlara bayılıyorum ya. Bu Kayıp Kıta'nın yaptığı kart muhabbeti çok hoşuma gidiyor.
Burada da Haru'ya sarıldığı, o Haru'ya arkadan sarıldığı sahne var. Beastars izlemediyseniz bir şans verin. Ee, hikaye olarak yaratıcı bir hikaye olduğunu düşünmekteyim Beastars'ın. Çok hoşuma gitti benim. Bu birinci ciltte koyalım kenara. İkinci cilde geçelim. İkinci ciltte de Louis var. Louis Senpai. Yine arkada Legoshi ve köpek çetesi. Bu Louis karakteri de iyi bir karakter. Yani çok hoşuma gitti. Özellikle ikinci sezondaki rolü inanılmaz güzel. Şöyle şömizi çıkartalım bakalım. Şöyle bir tam şömizi göstereyim size. Tamam, şömizi de kenara. Hemen Beastars'tan devam edelim. Bunun da içine bakalım. Kartı içinde duruyor mu? Louis kartım var. Louis kartı var. Çizimlerine şöyle bir bakayım Beastars'ın. Yani çizimlerini hiç, mangasını hiç baktığım bir anime değildi Beastars benim. Çizimleri de hoşuma gitti. Yani bir biraz şey gibi çizimleri yani. Böyle aman aman iyi çizimler değil. Yani şöyle biraz içinden göstereyim. Böyle aman aman iyi çizimler değil ama yine de e, güzel. Kitap baskısı olarak merak ediyorsanız da Beastars'ı ben beğendim. Ben Kayıp Kıta'nın genel olarak basım kalitesini beğeniyorum. Hani bu kadar e, yani biraz iç cilt olarak, e, iç kağıt olarak biraz ince kağıt kullanıyorlar özellikle şuralarda filan ama onun dışında hani şömüzü olsun, renkler olsun gayet hoş duran seriler. Beastars bir ve Beastars iki şöyle yan yana göstereyim bunları da size. Bunları da almış olduk. Hemen arkasından şu önümdeki iki cildi alacağım. Bunlar herhalde aynıları. Aynen. Bu da küçük bir aşk hikayesi Misono Sawa'dan. Marmara çizgi basmış olması lazım. Aynen. Şöyle göstereyim. İki cilt halindeydi. Ben böyle küçük aşk hikayeleri veya böyle e, sevimli hikayeleri okumayı severim. Bulmuşken de baktım. Hikayesi hoşuma gitti. Okuyacağım. E, okuduktan sonra belki başka bir manga e, alışverişinde alırsak bunların devamı çıkarsa o zaman bahsederim hani güzel miydi, iyi miydi, nasıldı diye. Ama şimdilik aldım, bakalım okuyacağım. Marmara çizgi basmış. Şöyle hangisi bir? Bu bir. Şöyle gösterelim birine. Arkası da bu şekilde. Hemen bir şömizini de göstereyim size. Şömizsiz halinde. Hmm, şömizsiz halinde çok tatlıymış ya burası. Şöyle. Bu da şömizsiz hali. Şömizi de şöyle. Dediğim gibi hikaye olarak şöyle bir genel olarak hikayesine bakmıştım arkasına falan ne yazıyor diye, ne demişler diye. Yani gayet tatlı bir hikaye duruyordu ama yalnız şömizi biraz fazla ince. Kitap da çok ince. Çok böyle. Ya Marmara çizgi bir tık beni üzmeye başladı bu aralar yani. Doğru düzgün basmıyorlar. Hani Elfin Lied'i bitirdiler en son biliyorsunuz. Monster'ın altıncısı hala yok ortada. Allah bilir ne zaman basacaklar. Zoom'u da bir basıyorlar bir basmıyorlar. Abi kardeşim doğru düzgün basın şunları diye sistemdeyim Marmara çizgiye. Bu da böyle. İkinciyi de şöyle göstereyim size. Karakterlerin isimlerini bile bilmiyorum ha. Yani okuyunca göreceğim.
Şu şekilde. Bu arada dediğim gibi hani D N R'dan alışveriş yaptım. Çok büyük böyle bir aman aman hasarlık bir durum yok. Biraz bununki biraz hasarlanmış. Şöyle bir göstereyim. Ama yani genel olarak güzel geldi diyebilirim D N R alışverişim. Dediğim gibi ya bu mangaları ben bu aralar yani bakıyorum. Ben genelde komik şeylerden alışveriş yaparım. Gerekli şeyler olur. Amazon olur. Ya bu aralar özellikle mangaları aynı yerde bulmakta zorlanıyorum. Ee, yani birini buluyorum, birini bulamıyorum. Bazıları mesela atıyorum, bu özellikle sıkıntı yaşadım. Mesela Mob Psycho bazı yerlerde yoktu. Bazı yerlerde Akame ga Kill yoktu. O da birazdan gelecek. Hatta birazdan gelecek diyeyim. Madem ismini andık. Akame ga Kill. Abi bunun basılığına çok memnunum. Yani bekliyordum ne zamandır Türkçe'ye basılmasını Akame ga Kill'in. E, çünkü büyük bir rezil bir animesi vardır ama mangası çok daha iyidir animesinden. Ben öyle düşünüyorum en azından kişisel olarak Akame ga Kill hakkında. Ve baskı kalitesi olarak da Atika, Atika basmış değil mi bunu? Aynen Atika hoşuma gitti yani. Şöyle bir yakından göstereyim size kameraya. Akame ga Kill'i. Arkası da şöyle. Şunu zaten bilenler. <laughs> Neyse çok konuşmayalım. Spoiler vermeyeyim. Spoiler vermek istemediğim, e, hikayelerden biri de Akame ga Kill. E, şöyle göstereyim. Oldukça da kalın birinci cildi. Yani bayağı kalın. Ben bunların mangasına bakmamıştım hiç ne kadar kalın olduğunu hani, e, volümlerine. Ama mangasını severiz Akame ga Kill'in. E, iyi oldu, güzel oldu. Basılsın, böyle güzel mangalar basılsın Türkçe'ye. İçi de gayet güzel yani şöyle, e, içinden de göstereyim. Genel olarak şömüsünü de şöyle bir göstereyim size. Akame ga Kill'i. Peki o zaman size şöyle soruyorum. Akame ga Kill'i ne zaman duydunuz? Nasıl duydunuz? Ee, ben <laughs> serideki bir karakterin ölümünden sonra önüme düşen postlarda gördüm. Lan bu nasıl bir animeymiş dedim. Nasıl bir şey mangaymış dedim. Açtım. Sevdim. Özellikle sonu, ben sonunu beğenen taraftayım Akame ga Kill'in. Sonunu beğenenlerdenim. Güzeldir Akame ga Kill. Ondan sonra karşımızda ne var? Ee, kokulu çiçekler zarafetle açar. Güzel kokulu çiçekler zarafetle açar. Bu neymiş? Ha, bu da aynı şekilde. O, e, bir aşk hikayesi, küçük bir aşk hikayesi var ya, aynı onun gibi tatlı bir hikayeydi. Bunda komik şeyler mi basmış? Kim basmış? Yani, yok, Akıl Çelen basmış. Akıl Çelen basmış. Ben de dedim ki alayım yine okuyayım. Böyle küçük şeyler okumayı severim. Hemen şöyle bir şömüzünü çıkartalım. Huzurlarınızda şöyle bir şömüz göstereyim size. Çok tatlı ya. Şu şeye baksanıza. Şömüzün iç kapağına. <laughs> Şu kız karakterimiz de çok tatlı bir karakter. Dediğim gibi bu karakter isimlerini bile bilmiyorum. Bunları bu hafta içerisinde, hafta sonu okurum muhtemelen. Bu da şömüzsüz hali. Çok sade bir şömüzsüz hali var. Okurum. Bakarız ne olduğuna filan.
Nasıl şeyler olduğunu ama genelde bu tip hikayeler benim hoşuma gidiyor ya. Böyle tatlış tatlış kısa hikayeler her zaman hoşuma gitmiştir şimdiye kadar. Bu da, bu da hoşuma gidecektir muhtemelen. Diyelim. Şöyle güzel kokulu çiçekler, zarafetler, komik şeyler. Şimdi gelelim Akame ga Kill kadar bu e, şeyde dönemde basılmasına sevindiğim hikayelerden biri. Çünkü animesine bayılarak izliyorum animesini. Şifacı Günlükleri The Apocalypse Diaries ya da e, Kusuriya no Hitogari olması lazım Japoncası da. Karpak'ta da Mao Mao var. İnanılmaz güzel bir anime. Hala da izlemediyseniz kış animeleri videosunda da söylemiştim. E, hem sonbaharda çıkıp devam eden animeler arasında en iyilerinden bir tanesi Frieren'le birlikte. Çok güzel bir hikaye. Özellikle Mao Mao karakteri çok güzel bir karakter. Çok hoşuma gitti. Arkada da Jinsen Sama var. Hemen şöyle Kusuriya no Hitogari. Gerçi burada yazıyormuş. Atika bastı. Atika güzel şeyler basıyor. Akame ga Kill olsun, Şifacı Günlükleri olsun. İnşallah devamı da seri bir şekilde gelir bu hikayelerin. Abi şu Mao Mao tatlılığına bakar mısınız bir? Çok tatlı ya. İnanılmaz tatlı bir karakter. Şöyle şömizi çıkartayım. Şömizi şöyle tam halini göstereyim size. Şöyle çok güzel bir şömizi var. Atika da güzel basmış ha. Beğendim Atika'nın basım şeyini. Burada da Mao Mao yine bir yerlerden şifalı otlar topluyorlar. <laughs> Mao Mao. Abi çok iyi ya. Çok seviyorum. Bu iki, ya çok güzel şey. Manga. Hikayesi olarak hikayesi olarak çok güzel gidiyor. Mao Mao'yu çok seviyorum. İnşallah animesinde devamını görürüz yani. Sadece böyle bir yirmi beş bölüm mü, yirmi dört bölümden oluşmaz. Çok çok daha uzun olur. Daha uzun ömürlü bir anime olur böyle ikinci sezonları falan göz gerçi ama güncelde çok da şey değil yani, böyle çok fazla cildi olan bir anime değil bildiğim kadarıyla mangasında. Atika'da bir an önce bassın, okuyalım. Merakla bekliyorum. Ve bu alışverişin son kitabı komik şeylerden geliyor. Mari'nin içindeyim. Bunun mangasını okumuş olanlar vardır. Ben de okudum mangasını. Artı on sekiz bir hikaye, önceden uyarayım, e, herkesi. Artı on sekiz olmasının sebebi de bolca cinsellik ve sapık içerikler bulunması içerisinde. Ama hoşuma giden mangalardan bir tanesi Mari'nin içindeyim. Ben çıktığını bilmiyordum. Takip etmeme rağmen görmemiştim komik şeylerin böyle bir şey basacağını. E, şaşırttı beni. Çünkü genelde bu tip e, artı on sekiz şeyler basılmaz. Ama bu basılmış, e, ilginç bir sonu olan, ilginç bir hikayesi olan animelerden bir tanesidir. Genel anlamda söylemem gerekiyorsa şuradaki arkadaşımız, şuradaki arkadaşın içine kaçar ve bunun içinde yaşamaya çalışır. Psikolojik olarak hani, e, kadın, erkekten kadınlığa geçtikten sonra böyle bir zaten psikolojik olarak garip bir karakter olan karakterimizin daha da bir garipleştiğini falan görürüz. Onun için değişik işlerden biridir bu Mari'nin içindeyim. Eğer okumadıysanız mangasına bir şans verebilirsiniz. Özellikle bu tip, e, karakter, başka bir karakterin içine geçen karakterler olduğu serileri seviyorsanız bir göz atın derim. Mari'nin içindeyim. Ee, şöyle de tam şömiz göstereyim size. Güzel bir şömizi var şöyle. Umarım, umarım kamerada net gözüküyordur. Şu an kamera neyi çekiyor, neyi çekmiyor konusunda hiçbir fikrim yok ama Hani bu kadar konuşuyorum. İnşallah boşa konuşmuyoruzdur diye umut ediyorum. Mari'nin içinde indiri satın alması teşekkür ederiz demişler. İlginç bir hikaye. Yani Mari karakteri de karakter olarak da ilginç bir karakter. Zaten içine kaçtıktan sonra daha da net görüyoruz. Oo, ilk sayfası da şey, renkli bir ilk sayfası var. Oo, şeysi çok güzel. Şömisiz hali çok güzel. Şöyle kitabın çok formunu bozmadan şöyle size göstereyim. Güzel bir şömisiz hali var. Bunu da bassınlar. Hızlı hızlı bassınlar. Hızlı hızlı okuyalım. Türkçesini bir kez daha okumaktan zevk duyarım yani. Bu hikaye sevdiğim hikayelerden biri çünkü. Şimdi ne kaldı almadım? Onu söyleyeyim. Ee, Mob Psycho'yu alamadım. Mob Psycho çıktı biliyorsunuz. Ee, birinci cilt Mob Psycho severiz. Ee, onun, onu alacağım. Mob Psycho'yu alamadık. Onun dışında e, şey çıkacak. Mobuko no Koi'nin altıncı cildi, yedi ve sekizinci ciltleri çıkacak galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Onları alacağız. Ee, onun dışında yeni çıkan serilerden ne var? Şöyle bir düşünelim. Herhalde birkaç tane daha vardı ya. Kenara yazıyorum. Çünkü takip edemiyorum. O kadar çok farklı yayın evi, o kadar çok şey basıyor ki artık takip etmekte de zorlanıyorum. Ve arkadaşlar kargo fiyatları ne olmuş böyle ya? İki manga fiyatına kargo fiyatı gördüm ya. yüz kırk beş lira. Bazen böyle hani küçük küçük şeyler almak istiyorum. Hani iki üç tane kitap alayım dursunlar hani bitmeden alayım diye alamıyorsun. İlla böyle dolu dolu alışveriş yapmak zorunda kalıyorsun. Onun için. Onun dışında genel olarak bu e, şeyde bu kadardı. Bu alışveriş. Şöyle bir ne aldığımıza bakalım. Dediğim gibi komik şeylerden Mari'nin içindeyim aldım. Birinci cilt e, şifacı günlüklerinin gün, günlükleri mi? Günceleri aldım Atika'dan. Atika'yı tebrik ediyorum. Çok güzel işler basıyor. E, ondan sonra güzel kokulu çiçekler zarafetle açar akıl çelen üç. Akame ga Kill, tekrardan Atika'ya teşekkür ediyorum. Şu güzel seriyi bastıkları için. E, ondan sonra küçük bir aşk hikayesi Marmara Çizgi'den sevimli hikayeler ve dediğim gibi Beastars. Beastars'ı da bölümünü yapacağım ilerleyen zamanlarda, muhtemelen önümüzdeki haftalarda yaparım. E, neden seviyorum Beastars'ı? İzlemediyseniz izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum Beastars'ı. Çok hoşuma gidiyor benim. Ve bugünlük mangalarımız bunlardı. Başka bir manga alışverişinde, başka bir sohbet muhabbet videosunda görüşmek üzere. Ben bu aralar çok yoğunum. Videoları çıkartmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Destek verip videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Ben Ozi.